Evet çocuklar, bir eve geldik. Burası sizin eviniz galiba. Burası sizin eviniz mi? Evet abla, burası bizim evimiz. Doğruya geldik. Aynen abla, burası bizim. Tamam o zaman çocuklar, planı sakın unutmayın. Şimdi geçin bakalım içeri. Tamam. Telefonu ver bana tatlım. Nereye saklıyorsunuz telefonu? Şuradaki tablonun arkasına. Tamam. O zaman ben koyayım hemen onu oraya. Tut tatlım sen şunu. Tamam çocuklar. Ee, şimdi sessiz bir şekilde yataklarınıza gidip yatıyorsunuz. Ben burada yatacağım. Suga hemen uyudu. Anlaşılan çok yorulmuş. Neyse uyusun ki sabah erken kalksın. Tatlım sen de sessizce annen, annen ve babanın odasına git ve planı sakın unutma, tamam mı? Unutmam abla. Gideyim. Tamam tatlım. Şimdi telefonu bana ver. Tamam. Git ve uyu, tamam mı? Tamam abla. Planı da sakın unutma. Unutmam abla. Güle güle. Güle güle tatlım. Hoşça kal. Tamam. Ah gidiyorum ben şöyle. Sessizce uyuyayım. Ohoho! Planım gayet başarılı işliyor. Bütün insanlar bana parasını vermeye devam ediyor. Şunlara bakar mısın? Şu belgelere de bir bak. Yakında zengin olacağım ve o salaklar sayesinde hiçbir şey anlamıyorlar. Yoluma hiçbir şey çıkamaz. Yakında dünyayı ben yöneteceğim. Vahaha! O sabah oldu. Hmm. Aa, bu da ne? Suga nerede? Lisa, Lisa kızım kalk. Ay ne oldu baba? Kardeşin nerede kızım? He e, şey kardeşim o içerideki yatakta uyuyor. Neden orada uyuyor? Ayrıca siz niye bu kadar kötü kokuyorsunuz? Bilmem. Babacığım çok terlediniz herhalde. Akşam anaokulundan gelince hemen bir banyo yapın. Galiba. Tamam neyse anaokuluna gitmek için hazırlanmalısınız. Ben gidip kardeşinizi uyandırayım. Tamam baba. Tamam. Ay uyandırayım şu keratayı. Ah Mustafa görevler kötü süper adam yay. E, oğlum kalk. Aa Görev Nikola. Ne diyorsun oğlum sen? Rüya mı görüyordun oğlum sen? Aa e, şey evet evet baba, bir tane süper kahraman çizgi filmi izledim de o yüzden rüya görüyordum ben. Sen beni boş ver. Tamam oğlum neyse gel hadi gidiyoruz. Tamam baba. Ee, e, baba biz Suga'yla bir elimizi yüzümüzü yıkayıp gelelim istersen. Tamam kızım gidin gelin. Suga gel. Ne, neye zıplıyorsun Suga? Yürü Suga yürü.
Ne oldu? Az önce ne dediğini duydum Suga. Az daha görevimizi belli ediyordun. Kusura bakma, yanlışlıkla oldu. Rüya görüyordum. Onun etkisinde kalmışım. Suga bak. Biliyorum yanlışlıkla yaptın ama böyle bir şeyin yanlışlığı olmaz. Bize verilen görev çok büyük ve yerine getirmeliyiz. Bunu sakın unutma ve ona göre davran. Söz veriyorum, tamam. Neyse hadi şimdi gel. Anaokulu için hazırlanmalıyız. Anaokulunda e, Usta Fu bizi bekliyor. Tamam hadi gidip hazırlanalım. Hmm, yemek çok lezzetli anne. Tamam yavrum hadi yiyin çabuk olun. Anaokuluna gitmemiz lazım. Saat altı yedide çıkmamız lazım. E, altı buçukta çıkmamız gerekmiyor mu? Evet altı buçukta çıkmamız gerekiyor. Kafam karıştı. Tamam o zaman hızlı yiyelim. Suga hadi hızlı ye. Tamam yiyorum. Am, yam, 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 yam. Tamam siz yiyin, ben de gidip çantanızı hazırlayayım. Aa, hayır hayır anne sen hazırlama, biz hazırlarız. Neden ki? Gerçekten niye ki? Siz hiç çantanızı hazırlamak istemezdiniz. Bu sefer hazırlamak istiyoruz değil mi Suga? Niye ki? Suga salakmışsın. Ha ha evet evet. Ee, anne biz çantamızı kendimiz hazırlayız. Ee, tamam tatlım gidin hazırlayın madem. Tamam şunu da yiyeyim de. Eh, tamam gidelim. Gel hadi. Suga neden çantamızı hazırlamak istediğimizi anladın mı acaba? Anladım. İçine telefonu koymamız gerek çünkü. Aferin sonunda anlayabildin. Bak kimse annem ve babam görmeden git çabuk telefonu al gel. Ben nasıl alayım be, sen al. Korkayım ben. Annemle babam beni kesin yakalar. Tamam o zaman burada dur ve annemle babamın e, beni görmemesini sağla, tamam mı? Bir şeyler yap, ben gidip alacağım. Tamam ben de çantayı hazırlıyormuş gibi yapayım şöyle. Üstünü de giyin. Tamam. Ee, anne şu odada bir şeyimi unuttum da alıp geleceğim. Tamam tatlım. Ay tamam. Telefon şurada, hemen almalıyım. Tamam. Şimdi nasıl gideceğim oraya? Annemle babam beni görmez inşallah. Arkalarından koşarak gideceğim. Telefonu arkama saklayayım. Tamam. Hop, getirdim getirdim. Çabuk çabuk sakla sakla. Tamam. Oldu, şimdi kıyafetleri koyalım içine. Tamam şimdi sen de üstünü giy. Aa, tamam. Oldu. Evet aynen oldu. Tamam. Şimdi tamam artık anaokuluna gidebiliriz. Anne biz hazırız. Hadi gidelim. Tamam yavrum. Gelin götüreyim sizi. Gelin bakalım. Babası biz çıkıyoruz. Güle güle. Hadi çıkalım tatlım.